Facebook hikaye arşivinize bakmak aslında düşündüğünüzden çok daha kolaydır. Günümüzde sosyal medya anılarımızı, deneyimlerimizi ve özel anlarımızı paylaşmanın en popüler yollarından biri haline geldi. Facebook ise hikayeler özelliğiyle bu anları sevdiklerinizle 24 saat boyunca paylaşmanıza olanak tanıyor. Ancak bu hikayeler yayınlandıktan sonra kaybolmuyor, arşivleniyor ve dilediğiniz zaman tekrar göz atabilmeniz için saklanıyor. Şimdi adım adım Facebook hikaye arşivinize nasıl bakabileceğinizi öğrenelim. Öncelikle Facebook uygulamasını ya da bilgisayarınızdan Facebook sitesini açarak başlayın. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra ana sayfanızda sol üst köşede profil fotoğrafınızın hemen altında yer alan Hikayen bölümünü göreceksiniz. Buraya tıkladığınızda aktif olarak paylaştığınız hikayeleri görebilirsiniz. Ancak geçmişte paylaştığınız ve artık yayında olmayan hikayelerinizi bulmak için farklı bir adım atmanız gerekiyor. Ekranın üst kısmındaki menüden profilinize girin. Profil sayfanız açıldığında kapak fotoğrafınızın hemen altında yer alan simgesine veya daha fazla seçeneğine tıklayın. Açılan menüde hikaye arşivi veya arşiv seçeneğini göreceksiniz. Bu seçeneğe tıkladığınızda geçmişte paylaştığınız tüm hikayelerinizin saklandığı arşiv bölümüne ulaşacaksınız. Burada daha önce paylaştığınız tüm hikayeleri tarih sırasına göre görebilir, dilerseniz tekrar paylaşabilir, kaydedebilir veya silebilirsiniz. Mobil uygulamada ise birkaç adımda hikaye arşivinize ulaşabilirsiniz. Facebook uygulamasını açın ve sağ alt köşedeki 3 çizgiye yani menü simgesine dokunun. Buradan profilinize girin. Profilinizde kapak fotoğrafınızın altında hikaye arşivi seçeneği doğrudan görünüyorsa ona dokunun. Eğer görünmüyorsa daha fazlaya dokunarak açılan listeden hikaye arşivini seçebilirsiniz. Böylece geçmiş hikayelerinizin hepsini kolayca görebilirsiniz. Hikaye arşiviniz yalnızca sizin görebileceğiniz bir alandır. Paylaştığınız hikayeler otomatik olarak buraya kaydedilir ve 24 saat sonra yayından kalksa bile siz arşivden onları görebilir, tekrar paylaşabilir ya da sadece anı olarak saklayabilirsiniz. Eğer hikaye arşivleme özelliğiniz kapalıysa, paylaştığınız hikayeler 24 saat sonra tamamen silinir ve bir daha ulaşamazsınız. Bu yüzden hikayelerinizin kaybolmasını istemiyorsanız hikaye arşivleme özelliğinin açık olup olmadığını kontrol etmekte fayda var. Bunu ayarlamak için hikaye arşivinizin sağ üst köşesindeki ayarlar simgesine dokunabilirsiniz. Buradan hikaye arşivini kaydet seçeneğinin açık olduğundan emin olun. Hikaye arşivinizde gezinirken eski paylaşımlarınızı tekrar gözden geçirebilir, o anki duygularınızı ve anılarınızı yeniden yaşayabilirsiniz.
Dilerseniz arşivdeki bir hikayeyi telefonunuza kaydedebilir veya arkadaşlarınıza özel olarak gönderebilirsiniz. Ayrıca hikayelerinizi toplu olarak da yönetebilirsiniz. Örneğin istemediğiniz birden fazla hikayeyi aynı anda silebilirsiniz. Facebook'ta hikaye arşivine erişmek hem nostaljik bir yolculuk yapmak hem de içeriklerinizi tekrar değerlendirmek için harika bir fırsattır. Sosyal medya dünyasında paylaştıklarınızı kontrol edebilmek, onları dilediğiniz zaman tekrar görebilmek ve yönetebilmek dijital kimliğiniz açısından oldukça önemlidir. Unutmayın, Fenomist olarak sosyal medya platformlarındaki deneyiminizi en iyi hale getirmek için her zaman yanınızdayız. Eğer Facebook veya diğer sosyal medya hesaplarınızda daha fazla etkileşim, takipçi ya da hizmet isterseniz bizden destek alabilirsiniz. Sosyal medyanın gücünü en etkili şekilde kullanmak için ipuçları ve rehberlerimizle her zaman sizinleyiz.